Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda çok kısa ve öz bir şekilde videolarımda bahsettiğim ileride gelecek olan patch'in size yararı ne olacak onu söyleyeceğim. Zararları da olacaktır muhtemelen elbette şu anda oyuncular için. Ama sadece küçük bir zarar, ama zarardan çok yararı var. Her neyse. Baştan başlayalım. Arkadaşlar göreceğiniz üzere iki yan sol tarafta patch'in asıl hali, sağ tarafta benim aldığım 3 tane not var. Şimdi sol taraftaki patch'e bakacak olursak Tier 1, Tier 2 ve Tier 3 şeklinde bölmüşler. Bunlar arkadaşlar artı basma şanslarının patchlere göre artacağı durumlar. Şimdi Tier 1'de gördüğünüz üzere ilk seçenekte diyor ki artı basma şansını Tier 1 Gear'da 1'den artı 15'e kadar artı basma şansını %100 yapıyorlar. Arkadaşlar bu ne demek biliyor musunuz? Bastığınız her item geçecek. Yani materyallerinizin hiçbiri boşa gitmeyecek. Aynı şekilde Tier 2 için de geçerli. Ve aynı zamanda istedikleri Honing XP'sini de azaltıyorlar. Yani sizin verdiğiniz Harmony Shard XP taşı da azalmış olacak. %15 ve %20 şeklinde. Tier 2'de %15, Tier 1'de %20. Şimdi bu patch'in bu bölümünde Tier 3'e geçmeden önce söylemek istediğim ilk seçenek T1 ve T2 karakterler kasmak için mükemmel bir fırsat arkadaşlar bu. Bu fırsatı kesinlikle kaçırmayın. Alt karakterlerinizi bir an önce T3'e çekmeye çalışın bu patch geldiğinde. Bu sizin için mükemmel bir fırsat. Benim için de aynı şekilde. Ben şu anda elimden geldiğince karakterlerimi T2'ye çekip hazırlamaya çalışıyorum. Çünkü T2'yi hızlı bir T1'i zaten alt karakterleriniz varsa bir hafta içerisinde T2 karakter yapabiliyorsunuz en geç şekilde. Karakter kasma videomu izlerseniz detaylı bir şekilde görürsünüz orada. T2'de de aynı şekilde hızlı bir şekilde geçerseniz T3'e arkadaşlar yani muhtemelen 4 veya 5 gün içerisinde T3 yaparsınız bir karakteri sıfırdan. Öyle gözüküyor bu patch'te. Şimdi burada şöyle bir sıkıntı var yalnız. Herkes bunu yapacağı için bu patch geldiğinde gold kasacak arkadaşlara da şunu söyleyeyim. Talep artacağı için, arz talep ilişkisi, talep artacağı için T1 ve T2 malzemelerinde bir fiyat artışı bekliyorum. Yani şu anda Guardian Stone'un tanesi T2'de 15-16 gold'dan giderken muhtemelen bu 25-27 gold'lara kadar çıkabilir. Haberiniz olsun. Yani bu patch gelesi ne kadar istiyorsanız T2 malzemelerini stoklayabilirsiniz. Şimdiden söylüyorum. Çok fazla talep olacaktır çünkü. Burada gold olarak söyleyebileceğim bu. Yani bu bir yerden iyi bir yerden kötü. Çünkü hani malzeme bekletip karakter basmamak var. Sonra orada para kazanmak var. Ama bu biraz da riskli bir şey. Çünkü fiyatlar artmaya da bilir. Yani beklentimiz şeklinde, beklediğim şekilde fiyatlar artmayabilir. Çünkü oyunun oyuncu sayısı çok fazla ve buradan gold kazanmak için belki de materyal bekleten insanlar olabilir cebinde. Şimdiden söylüyorum, yani fiyatlar düşebilir, artabilir. Yani bu tamamen Kumar gibi bir şey oluyor işin açıkçası. Tier 3'e bakacak olursak, Tier 3'te arkadaşlar, lanet olsun, ben halen 1350 gear score'un üzerine çıkamadım. 1360 yaptım karakteri, 1370 yapamıyorum çünkü halen artı 15'te deniyorum. Siz de aynı durumdasınız T3'te olan arkadaşlar, biliyorum. Pay to win yapmadan çok zor ilerlemek. O yüzden arkadaşlar, bu gelecek olan patch'te bakın, Tier 3'te sol aşağıda göreceksiniz gibi ben buranın size çevirisini yapayım. %20 15 olan artı basma şansımız %35 olacak arkadaşlar. %20 ekleyecekler. Yani siz bunun yanına diğer yüzdelik itemleri kullandığınızda %50 ile item basmayı deneyebileceksiniz T3'te. Bu da çok güzel bir patch. İstiyorsanız T3 materyallerinizi stoklayabilirsiniz. Ben stokluyorum şu anda. Özellikle paramı şeye çeviriyorum, yani gold'u elmasa çeviriyorum. Store'dan alınabilen bound itemleri alıp stoklayıp satılabilen itemleri de satıyorum şu anda. Çünkü orası biraz daha karlı. Onunla ilgili de bir video çekeceğim. Neden daha karlı olduğuna dair. Şimdi burada önemli olan en büyük şeylerden bir tanesi, bakın en aşağıda %60 decrease in XP required for tier 3 items diyor. Gördünüz mü? Yani %60 XP required ne demek biliyor musunuz? Sizde binlerce falan shard birikecek yani. Shard sıkıntısı çekmeyeceksiniz ileride. Bu patch'i kısacası kaçırmayın. Yani bu muhtemelen yakın bir süre içerisinde gelecek çünkü Reddit'te falan ondan sonra ben takip ediyorum. Oyunun kendi ana Discord sayfası da var. Oradan da takip ediyorum. İnsanlar artı basamadığı için arkadaşlar oyunu bırakmaya başlamışlar. Yani biz 1370 contentine geçemiyoruz. Abyssal Raid yapamayacağız. Biz o zaman bu oyunu niye oynuyoruz? Ben niye vaktimi boşa harcıyorum diyerekten binlerce oyun çıkışı var bugünlerde. O yüzden ben bu patch'i yakında bekliyorum. Özellikle oyuna getirdikleri Grand Prix eventinden sonra oradan bir sürü materyal alıyorsunuz. Hemen o kanalımdan o videoya da bakabilirsiniz. O eventi de kesinlikle kaçırmayın şu anda halen Lost Ark oynuyorsanız, devam ediyorsanız. Orada mükemmel trickler anlattığım videoda kesinlikle o videoya da bakın. Kısacası arkadaşlar, bu patch geldiğinde elinizden geldiğince ilk önceliğiniz T3 karakterden önce tabii ki de bir ana karakterinizi 1370'e çekmeye çalışın ama kesinlikle ve kesinlikle ağırlığınızı alt karakterlere verin arkadaşlar. Bütün karakterlerinizi T3'e çıkartın ki T3'teki ana karakterinize materyal desteği yapmanız çok daha kolay olsun. Bakın tekrardan söylüyorum. Önceliğiniz alt karakter ama main karakterinizi 1370 gear score'a çıkartın.
Gold kasmak isteyen arkadaşlar da şimdiden materyal biriktirmeye başlasın. Bu dediğim gibi fiyat artabilir, artmayabilir. Bakın şimdiden söylüyorum. Artabilir, artmayabilir. Buradaki seçim size ait. Ben size gidin bu kumarı oynayın diyemem. Ama benim tahminimce, yani ben diğer MMORPG'lerden de gördüğüm kadarıyla bu tarz patchler geldiğinde arkadaşlar, ara malzemeler her zaman değerlendi. Çünkü insanlar alt karakter kasmak için bu fırsatı değerlendirdiler, yüksek content'e erişmiş olan insanlar. Çünkü onlar diyor ki ya benim ana karakterim 1370 gear score ama benim alt karakterle bunu desteklemem lazım, yoksa benim artık cüzdanım dayanmayacak seviyeye geliyor. Hani pay to win yapamıyorum artık diyor. O yüzden pay to win'i alt karaktere yapmaya başlıyor. Ben birkaç yayıncıda da gördüm bunu arkadaşlar. Adamlar pay to win'i alt karakterlerini yapmış ki bence çok daha mantıklı ana karaktere pay to win yapmaktan. Çünkü yani şöyle düşünün. Bir tane T3 karakteriniz var. O kendi kendine artı basmaya çalışıyor. Ama 4 tane T3 karakteriniz var. 3 tane T3 karakteri o diğer T3 karakterini besliyor yani materyal olarak. Müthiş bir olay. Çok daha rahat yani. Gözünüz kapalı %15'te bile artı denersiniz yani. O şekilde söyleyeyim size. Ki zaten öyle yapıyorlar şu anda. Kısacası bu videoda size söyleyebileceğim bilgiler bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir eksik veya bir artı görürseniz yoruma bırakmayı unutmayın. Herkese sağlıklı günler dilerim.